Geldim.
A geliyor, A geliyor, hepsi A.
Ana kodumun Temmuz. Apa ne?
Canım kalmadı Doğukan.
Bir tane daha var.
Patladım.
Şey mi dur?
Serkan
Yine yangınlar yine ben.
Allah razı olsun ya.
ne demek?
Long var.
Short çıkmaya başlıyor.
Canı az, şortun canı az. Bir tane dark var, mid çıkıyor.
Long var.
Mid çıkıyor bir tane.
Sessiz. Oğlum nasıl can az? otuz iki yedi.
Amına kodum ya. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor. Az önce de geliyordu ki.
Tamam geliyor da sizin sesiniz gelmiyordu.
Gösterme, gösterme.
Helal.
Geldi.
Geçsin bırak.
Long.
Buraya yardıma git, şorta git.
Son adam long A W P.
Enayi smokeleri. Ondan sonra A W P al, A W P al.
Şey mi dur?
Gerisi bana sıkmaya koşacaksın, A W P niye almadın?
Şey mi? Silah at, silah. Silah at Emre. S S C.
Ya
S S C.
Ben B'deyim.
Ya bu herif niye sürekli her silah istiyor ya?
ben de B'deyim.
Yeah, basket.
Öldü. yetmiş bir vurmuşum. Sıkamadım.
Tabii kanka.
Allah'ım Allah razı olsun kardeşim.
Ya iple niye vurdun bana?
Bu da
Mouse takıldı.
Allah A W P alırsın.
satma.
He?
Mouse takıldı.
<laughs>
A W P alacak.
Ananı sikeyim. Emrecan Kur'an çarpsın.
<laughs> Yok kardeşim, hayır. Bir tane adam öldüreyim vereceğim sana. Bir tane adam öldüreyim vereceğim sana. Bir tane adam öldüreyim.
Tamam hadi hadi. YouTube, YouTuber boost'u, YouTuber boost'u.
Hadi bak.
YouTuber'lar bizim geleceğimiz.
Hayır.
Bir tane daha var.
Nerede?
Türbünü çalıştırma alo.
Alo kapat şunu, anlayamıyorum.
La açık kaldı, açık.
Long kazandayım kazandayım.
Long.
Amına koyayım, tam mikrofon basarken klavye şeye gidiyor, açık kalıyor.
Emrecan onu bana atsana.
Yamyam ordusu tabii A W P için birbirlerini sikecekler.
Gitme lan.
İki mid.
Aha.
Upper mid.
Oğlum her bir yarrayı.
Takılıyor.
Takılı kaldı, takılı kaldı.
Eyvah.
Bak bak bak. Sema Hanım olarak uyarıyorum. Geri çekilin.
Come back, come back.
Oğlum ya o Umut kendine bilsene.
Ben de bekliyorum.
Ya.
Bugün TikTok'a
Adamlar beyaz bunu koyayım.
Sırtından bıçakla.
kaçıyor aman aman nasıl kaçıyor?
<laughs> Görmen lazım on beş sene var.
Selamun aleyküm.
Ne bakın yaptım.
Dönüyor. Dönüyorlar İspanya'da ikisi de.
Sikeyim onu.
Nerede?
Orospu çocuğu. Olur olur orospu çocuğu. İspanya'da.
Göstermeyecek. Volkan nereye göçüyor?
<laughs>
Allah rızası için bir silah.
Doğukan, Doğukan.
Param yok.
Atsana pezevenk.
Oo.
<laughs> Umut, Umut atmıyor da.
Okan, Okan, Okan. Senin götünü sikerim. İnşallah ölürsün amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Dualarım kabul oldu be.
üç, iki, bir öldü Serkan.
Nokta kapı arkası beklemiş şerefsiz ya.
İyi.
Oğlum herkese sıkmışım ya, herkese ya. Nerede göster Doğukan.
Longo bombalayalım hadi.
Allah öldüm.
Gebereceksin, gebereceksin.
Pap, pap.
Ananın amına koyayım be.
Papi. Serkan ustanın feneri niye geri vermiyor pezevenk?
Papi papi.
Ya sen ne ne istiyorsun yine, ne kafa sikiyorsun ya?
Papi chilo. Papi papi papi.
E, şey Emrecan bomba al. Hepsi T-base.
Giden ölüyordu.
B yetmiş yedi vurdu.
Ya.
Short geliyor.
B var yetmiş yedi vurdu.
Safi rüzgar.
Short girdi ha Emrecan. Tara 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 girdi o.
Aa, hepsini vurdum, hepsini vurdum.
Helal.
Ah be.
<laughs>
<laughs> Siktiler beni ama.
Bok çuvalı gibi yapıştı amına koyayım. O da yapıştı.
Ben buradayım.
Skank.
<laughs> Doğukan. Aa. Peki bu?
Her bu elmamız adam kafasına çarptı.
Long.
Çifte beret abi, çifte beret hadi.
Hadi hadi.
Yapmadık mı? Long'dan başlayacağız.
Tamam hadi.
A W P çekmiş. Hiçbir şey uymuyor. Long'dan açtım.
Önünü kapattım hemen, merak etme.
Senin o ana
Beyler. Biz bunları yenemeyiz, ben size söyleyeyim.
götüne sokmasın o, tamam mı orası?
Orospu çocukları bombaya kafa atıyor oğlum, manyak bunlar. Ben anasını sikeyim, korktum bunlardan. Sait girmiş, Sait ışınlanma.
Gelmiş mi?
Gelmişler oğlum.
Bak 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 ne yazmış bak.
Geliyorum dur.
O mide sumu attın da göt hoşuna gitti mi amcık?
Göt göt.
Seni sikmeyeceğim lan ben.
P doksan oynamalıyım mu?
Pezevenk sen uyusaydın bize. Adam gibi bak.
Ya amcık orada ben A W P çekmiş amına koyayım. Adamı vuruyorum. Önüme smoke atıyor.
Sen o şimdi o sumo attın da gök
P doksan.
Ben dokuz aldım.
amcık.
Serkan gitme bir yere, short.
Ya sikerim amına koyayım, satıyorum
Oo, üç tane.
Gel.
ben maçı ya.
İyi ben de satacağım.
Canım çok az.
Helal.
Dur bombaya.
Kafa atıyorlar daha. Long
Manyak oğlum bunlar, manyak.
Nerede nerede?
Long'da, long'da lan.
Aa, amına koyacağım longunuzun ya.
Nerede?
Short.
Long shot.
Şu amına koydum midene bir daha smoke atma, tamam mı?
Çekin, çekin şeyi.
Götünü sokun o smoke oldu mu?
Emre bomba atmış sana.
Ha,
Ya
<laughs> Öldü.
anasını sikeyim ben sabah.
al işte.
Oynayanın amına koyayım. Kimde mi? Kimde mi amına koyayım mide girmemesi?
Short geliyor Emrecan, burada var Emrecan.
Geldi.
Nokta var.
Ya siktir git.
Long short.
Ya Serkan niye böyle hareketler yapıyorsun? Amına koyayım, eğlencesine oyun oynuyorsun şurada.
Acaba niye? Amına koyduğumun acaba niye?
Triggerlanma.
Eğlen amına koyayım oyunda, stres yapma.
S- satıyor bu. Acaba niye satıyor mu amına koyayım? Arkadaşım sattığı için o
Hadi hadi tamam tamam hadi dizeli bakalım.
sikerim ya yok.
Tamam tamam satayım bakalım.
Amına koyayım ben her A W P çektim, ne yapıyorum buna?
Kıskanıyor oğlum seni, kendisi fakir ya.
Ya siktir git, sen ne yaptın amcık?
Ben yapmadım oğlum. Adam haklı.
Ya smoke
O ne lan, ben git baktım. Mouse!
Abi var ya.
Oğlum girsene oğlum. Bakalım.
Kendi kendine kuruyor şu an. Şu an kendi kendine kuruyor.
Tamam.
O, o da bir şey.
Vallahi kendi kendine kurdu.
Ben Umut'a güvenmiyorum ama.
Short. <laughs> Silah atıyor, silahsız kaldım. Gidiyorum ben be.
B'den mi gidiyorsun?
Çifte berette aldım ben ya. Long gidin.
Hadi bakayım. Serkan Long.
Serkan atıyor flash. Ya amına koyayım Serkan, en öndesin, en arkada kadar gidiyor long.
Kes.
Be benim adaşım vurdu beni.
Oğlum hemen atma ya.
Oğlum adamlar yürürken
Oğlum iki üç tane var.
gir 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 Umut hemen.
Bir tane daha var.
Gir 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 gir. Bomba kuracağım, öldürme öldürme öldürme, bomba kuracağım. Bomba kuracağım diyorum size.
Ben amına koyayım klavye mlavye hareket ettirmeyeceğim. A P aldım. Böyle buradan bakacağım.
Bak.
<laughs>
Ne?
Oo. O neydi öyle? Atsana onu bana Doğukan.
Uğurlu silah oğlum bu. Herkes kullanamaz.
Kıskandım.
Bakayım adam nasıl vuruluyormuş.
T-Base var. Noskop'u tut.
<laughs> Temizden nasıl kullanacağım? Bir canı yok. Alo. Arkanız gelebilir ha. Umut arkaya bakmıyor.
Nasıl canı yok amına.
Umut'u biz süs diye oyunu aldık.
Burada.
Nerede?
Siktir atla.
Sağla.
Arka geldi arka.
Arka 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 arka.
Öldürdü.
Kar olabilir. Kar.
Emre çok yavaşsın ya.
Kar kar. Az bu sus be, konuşma ya.
Ama Emre'ye bak şimdi. Sağ.
Bak. Emir.
Lan. Nazar değdi.
Amına koyayım. S tuşum yok amına.
Eyvah eyvah.
Daha ne istiyorsun?
S tuşu eksi al.
Bizde geri yok. Devam. Bir, bir tane kar.
Kar yok ya.
Ananı sikeyim. Onu niye vuramadım?
Dört.
Aha ölmüyor. Yemin etmiş ölmemeye.
Bir saniye.
Aha ölmüyor. Hala ölmüyor.
Amına koyduğumun oğluna bak ya.
İkisi de ölmemeye yemin etmiş daha. Silah atsana bu. A W P.
Ne helal atan? Ne yapıyorsun oğlum? Paraya baksana amına koyayım. A P lan.
<laughs> Pardon.
Sikerim ya, S tuşlu oynayacağım.
Ne yok daha bizde.
Çok pis sinirlendim.
Hatta birinin silah düşürsün amına koyayım. Ya Serkan ya Emre.
Çok sinirliyim şu an.
Neyse ben long giriyorum. Long gel, long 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 long. on dokuz vurdum. Serkan adama destek çık.
Lan adam.
Oğlum yetmiş bir ben vurdum.
Short short short.
Çok çok çok.
Amına koydum, shift tuşla çalışmaya ya.
<laughs> A W P alsana.
S S C, S S C, S S C.
Ya A W P bu ya. Ya bu çok gerizekalı ya.
Gang.
Öldüm be S S C.
Kuşsuz bırak Emre yapacağım, sikerim belanı.
Öldüm be S S C.
Longa flash atın. Acayip sinirliyim.
Vallahi vururum Emrecan.
<laughs> Emir de Emir de Emir de Emir de.
Emir nerede?
Adam longa flash atıyor ya.
Amanıza koyayım sizi.
Attım ben.
Emir at onu.
S S C, S S C, S S C.
Sikerim S S C.
Hadi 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 hadi.
S S C, S S C.
Yok.
Hayatını kurtarın oğlum.
Lan S S C'nizi tutun
Yok vermem.
Hayatını kurtarın.
da. Lover lover.
Hayatını kurtarın.
<laughs> Tamam gel. Gel gel ben gel. Lan Emir şuraya vur, şuraya şuraya şuraya.
Gururma, gurur.
Ne yaptım lan ben onu? Lan içeri bay yerim bay yerim bay yerim.
Allah aşkına dur, Allah aşkına dur.
Cırlatırıyor.
Özür ki ben bomba kullanmayacağım daha. Bomba kullanmayacağım yüzünden.
Al işte. Adamın yerini göremedim.
Bir de flash atacağım.
O ne yapıyor orada ya?
Bir tek flash atacağım da.
Önünde.
Şu an elindekini at bakayım.
Sikerim atanı.
Bana atar mısın kardeşim?
Sen benim bundan sonra düşmanımsın.
Oğlum ben sana
Dodo bir silah at bakayım.
Siktir gidin lan, hepiniz girin girin dediniz amına koyayım.
Amına kodumun ibnesi. Ya abi yok, bunlarla var ya daha oyuna girilmez amına koyayım ya.
Yani yıl olmuş iki bin yirmi bir Doğukan'la oyuna mı girilir?
Koş koş bir mi?
Kerim Bey'sin.
Sol tarafı.
Kudurmuş gibi adamın üstüne bir şey. Öldüz mü kill diyor ya.
Serkan al.
İstemiyorum senin bir şeyini sikik.
A W P attım bak.
İstemiyorum.
Şu adam flash atıyor.
Sen bilirsin. Oğlum A K'de geri atsana demek.
iki B. iki B, iki B Emre.
Ne yapayım?
üç oldu.
Tamam.
Ne kadar alıngansın ya. Karı gibisin amına koyayım.
Gir gir gir.
Ya Doğukan harbi seni sikerim bak. Sizden parasını istiyorum at. Şimdi ben ne yapayım bana?
Piç!
Aha Emir. O nasıl gitmedi ona? Şerefsiz ya.
Vurmuyorum da.
Doğukan bana bir şey at lan.
Ama son şeyim, banlanacağım da.
Diyor abi.
Hadi at.
Lan arkadaşlar. Pardon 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 vallahi billahi.
Korktum.
Sat sat Doğukan.
Kutu üstü.
Doğukan sat, Doğukan sat. Al.
Bıçakla.
Ne satacağım oğlum?
Allah.